Seni öldürecekler. Kaç. Buradan arama, çok tehlikeli.
Hop! Usta!
<clears throat> Ali Usta.
Hala bitmedi mi hocam? Öldürdün bizi ya.
Hocam bunlar hassas aletler. Sen benden daha iyi bilirsin. Sekiz silindire C altı şanzıman çekmişler değil mi? Sen bir de buna nos dayamışsın. Ama o ikisi bir arada olmaz. C altı gitmiş. Ya ben şimdi buna elde conta tornavida dalarım ama alete ayıp olur. Bak istersen dışarıdan parça ısmarlayalım. Ha? Sen benden daha iyi anlarsın. Yazık etmeyelim arabaya.
Ne zaman yani?
Ee, ben erken aldırırım. Ben gelen siparişi ekletirim. Ama o zaman parasını peşin isterler.
Öyle şeylere ben bakmam çırak. Onu sen hallet. Şanslısın bak ha. Hadi yaptık işini.
Ustam şimdi bu bizim ayın kaçında beşinde mi ne gelecek bir tane sipariş var.
Ha, söyle bakalım ne diyorsun? Dayı deme gitmem bak. Sıkıldım lan tavlada yenilmekten. Hem zaten yumuşadı sana. Git kendin konuş. Ha? O mu? Ezel, bu bakışı bilirim ben. Yine ne saracağım başımıza?
Ya bana bir sokak oyunu bulur musun? Poker. Küçüklerin büyüklerinden.
Ha, bildik adamlar olmayacak.
Yok ya, yeraltı işi. Hani sisteme giremeyenlerin oyunları vardır. Ne bileyim adam katildir, kavga çıkarmıştır, hilekardır, kara listeye girmiştir onlardan.
Az adam çıkarmadım ıskartaya.
Heh, biz de tam oradayız şimdi. Rahat edeceğimiz bir yer bul bize. Bulur musun?
Bulurum da iki problem var. Bir, o yerler sana göre değil. Oralarda her gün bir adam keserler.
Cezaevinden kötüdür yani. İki,
Kredi almazlar. Keş çalışırlar.
Bu C dört mü C altı mı ne pahalı şeymiş ya. Başlangıç için iki teklik yeter mi?
Ezel abin seni bir yere gezmeye götürecekmiş.
Yok. Biliyorum ben bu bakışı. Gelmem, işim var.
Defol, acil durum. Oyun masalarına dönüyoruz. Bizim meydanda buluşalım.
Gelemem Ali abi.
Nasıl gelemem?
Şebnem'e ev meselesini söyleyeceğim. Bu sefer gelemem Ali abi. Kusura bakma.
Yine koşup gitmeyecek misin?
Gideceğim. Delirdim çünkü ben. Senin gibi kızı yine böyle bırakacağım, gideceğim.
Gitmeyecek misin?
Affettiysen eğer.
<laughs> O zaman bir haberim var sana.
Tamam, sen de ben de sana bir şey diyeceğim.
Ben bir iş buldum.
Gerçekten. Ne?
Halkla ilişkiler. Biliyorsun halkla çok güzel anlaşırım ben. Yerinde bir seçim oldu yani. Kumarhanecilerini eskiden tanıdığım bir otel burası. Ama asıl habere gel.
Ne?
Otelde bana ne veriyorlar? Kocaman bir suite.
Süt. N- nasıl? Süt.
Bayağı beş yıldızlı otel suite'i. Oraya taşınacağım Tevfik. Şükürler olsun ya. Manzaralar, jacuzziler, oda servisi. Sevdiğim ne varsa işte. Ne oldu? Sen sevinmedin mi?
Sevindim. Tam sana layık bir yer.
Sen bana bir şey diyecektin.
Hı hı. Yok. Olmaz, yapmam.
Cengiz, sana fikrini sormuyorum. Ne yapman gerektiğini söylüyorum.
Yok, hazır değilim. Yapmam Ezel. Yapmam! Karım o benim. Benim karım. Boşanmayacağım, anladın mı? Bırakmayacağım. Vermeyeceğim. Bulacağım bir yolunu, tutacağım bir avukat, ikna edeceğim.
İmzala.
on iki yıldır evliydik. O ne demek biliyor musun?
İmzala dedim.
Ayrılmadı benden demek, o da beni sevdi demek.
İmzala Cengiz.
Can beni baba bilecek. Kim ne derse desin. Baba dendiğin aklına ilk ben geleceğim. Yaşadıklarımız var. Senin yaşamadıkların. Onlar değişmeyecek.
Eyşan da Can da. En başından beri hep benimdi. Sen Eyşan'la Ömer'in aşk hikayesinde önce bir kötülüktün. Sonra bir kolaylıktın, şimdi de bir fazlalıksın. Ben geri geldim. İmzala. Sen de ilk aldığın şeyi en son geri vereceksin. İmzala. Yoksa Kenan'ı da, planı da, intikamı da bir kenara bırakırım, boğarım seni burada. İmzala.
Senin aşkın bitti bir kere. Ben hala aşığım. Ölene kadar da aşık kalacağım. Bir anlamı yok bu şeyin, nedir ki? Kağıt işte. Yine evlenirim. Hepinizden bir kurtulayım. Görürsün bak, yine evleneceğim.
Daha önce bir şey söylemiştin. Eyşan için ölür müyüm bilmem ama.
Onun için öldürürüm. Niye? Aklında biri mi var?
Evet.